Sesleri kafana takma çaylak. Sağdan soldan, önünden, arkandan, mahalleden çıkan sesleri veya dünyadan. Kafana takma bu sikik sesleri asla. Sadece bak. Bak ve aklını kapat. Aklını al. Sessiz bir telefon moduna gibi. Sessiz, sessiz, sessiz moda. Kafam sessiz modda. Ve duymuyorum, duymuyorum sikik konuşmaları, sikik sikik dedikoduları. Ne gerek var böyle şeylerle kendimi aşağıya itmeye veya kendimi onların elini tutup da çektirmeye ne gerek var? Gerek yok. O yüzden de bok. Bolca bok. Atın onlara bolca bok. Çuvallarca bok. Tek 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 tek. Tek hak ettikleri, sarf ettikleri ve istedikleri bolca torbaca bok. Çuvallarca bok. Üzerlerine serptim çuvallarca bok. Belki kamyonlarca bok. Bu işi yapıyorum, bu shit benim işim. Yeah. Sadece söyle. Söyle. Kendine söyle. Söyleme. Onlara söyleme. Yeah. Sırla sırla sakla. Sır bile olmasın. Sır kelimesini aklından çıkar. Çünkü sikik şeyleri ne söyleyeceğim onlara bunlara. Ne gerek var la? At akrabaları. At akrabaları aklından. Veya konuşmalarını yanından, yanında olsa da, yanından at, yanında olsa da, konuşmuyormuş gibi sanki sessize almış susturmuşsun gibi. Susturulmuş bir televizyon gibi. Siktimin haberleriyle dolu, haber kanallarıyla dolu bir televizyon gibi. Kapat.